Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Araştırmaya yeni başladım o aşamada. 2000'li yıllarda sergi açıyordum. Sergimin bir tanesi Bornova'daki Uğur Mumcu'da Yüzbaşı Şerafettin'in fotoğraflarıyla dolu ve bir anda şu sakalım olmasa orada evine gireceğim. Yüzbaşı Şerafettin'in Gönül Manoğlu kızı orada beni bekliyor. Sonra dışarıda aldım götürdüm. Şaşırdı kaldı. Bir de onun ağzından dinledim üç kılıcı. Buhara Türklerin hediyesi bunlar. Buhara Türkleri Samsun'da yanlış anımsamıyorsam geliyor. Mustafa Kemal'in gönderdiği öncüler tarafından Ankara'ya getiriliyor. İçinde şayak kalpaklı kumaşlar da var. 3 tane kılıç var. Mustafa Kemal birisini İsmet Paşa'ya takıyor. Birini kendi takıyor. O fotoğrafı var elimizde. Üçüncüsünde zaten şartlı vermişler. İzmir'e giren komutana verilmek üzere diye. İzmir 9 Eylül günü kurtuluyor. 12 Eylül günü masaya yatırıyorlar kılıcı. Evet diyorlar. Kadife Kale'ye şu komutan. Kordon boyuna bu komutan. Ama konağa giren, bayrağı çeken kim? Yüzbaşı Şerafettin. Kılıcı ona takıyorlar. Yüzbaşı Şerafettin'in mezarını bizim Atatürk Düşünce Derneği İstanbul'da onardı. Ama 1950'lerde yanlış anımsamıyorsam Kültür Bakanlığı'na bağışlamış. Vatan hainleri diyeyim. Çünkü elmas ve yakutlarla süslü. Arada kaybolmuş. Ben de İnönü Vakfı'nın İzmir'deki gayri resmi temsilcisiyim. Özden Hanım'a rica ettim, dedim şu şeyi bir göreyim, İsmet Paşa'nın beline taktığı kılıcı. Mükemmel bir şey, mükemmel bir şey. Bir gün gelir bir yerden çıkar çünkü bakıyorsunuz dün izledim 12 bin yıllık eseri gözümle görmüştüm. Bir arkeolog, yabancı arkeolog geziyor. Kafatasları çıkıyor 12 bin senelik. Bilmem neler çıkıyor, Allah Allah. Karahantepe yeni bulunmuş. Ondan daha mükemmel. Bu Anadolu'da bu eserler bir gün yerine gelir. Geldi de çünkü biliyorsunuz.
Evet.
Uşak'taki eserler de geldi. O günleri biz göremeyeceğiz ama sizler görürsünüz.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Fahrettin Altay da İzmir'e gelen ilk komutanlardan.
Onunla ilgili bir şey söyleyeyim mi? Çok önemli çünkü.
Hı hı.
Şimdi Fahrettin Altay Karşıyakalı. 9 Eylül günü İzmir'e giren komutan.
Hı hı.
Mustafa Paşa falan var ama İzmir'e gelen süvari komutanı. 5. Kolordu komutanı olması lazım. Yanlış anlamsam. Annesinin elini öpmeye Karşıyaka'ya gidiyor. Anne diyor, evinde kalıyor çünkü Yunan komutanı. Açım diyor. Oğlum hiçbir şey kalmadı diyor. Sana bir ekmek diyor. Bir de salça, tuz ekeyim diyor, vereyim diyor.
Alıyor Fahrettin Altay Paşa. Konağa iniyor. Ordu coşmuş vaziyette. Plevne Marşı, İzmir Marşı'nı söylüyor. Ordu. Yani o kadar enteresan bir anı benim Gazi İzmir Günleri kitabımda bu yer almıştır. Bir daha basılsın istiyorum. Büyükşehir'de hiç kimseyi yakalayamıyorum. Mehmet Emin Hoca ile beraber çıkmıştı kitabımız. Benim 3 senedir o kitabım bitti. Çünkü üniversitede öğrenciler yedek kitap olarak kullanıyorlar Gazi İzmir Günleri'ni.